Şimdi yanımızda stajyer Altan Ay Yıldız'da. Evet, Altan Ay Yıldız var. Altan'a kısaca osilaskop kullanımı ile ilgili ufak tefek detaylar göstereceğiz. Altan, şu lazer makinesini bir kapatır mısın? Tamam. Tak tak tak, başımızı ağrıtmasın. Evet, Altan tut. Şimdi öncelikle biz düzeneğimizi bağladık. Burada bir alternatif trafomuz var. AC voltaj kaynağımız var. AC voltaj kaynağımızı bu şekilde bağladık. Problarımızın uçlarına bağladık. Direkt verdik. Verdiğimizde osilaskopumuzun yine otomatik moda aldık. Artık eskiden de bunları elle yapardık falan. Otomatik moda aldığımızda bakın bizim alternanslarımız geldi. Öncelikle şurayı anlatalım. Buradaki her bir kare, şu en altta voltaj seviyesini görüyor musunuz? 5 volt yazıyor. Yani onu da şuradan ayarlıyoruz. Şuradan ayarlayabiliyoruz. Tabii her osilaskopta bu farklı. Örneğin 10 volt yaptım. Şimdi her kare 10 voltu temsil ediyor. Tekrar 5 volt yapalım onu. 5 volt yaptık. Şimdi her kare 5 voltu temsil ediyor. Kaç tane karemiz var? 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 karemiz var. Bunlar yarılarda. Tam olarak şey değil. Ne yapıyor? 8 kere 5 40 mı yapıyor? Yani aşağı yukarı 35 volt bir voltaj genlik seviyemiz. Bu arada zamanımız 10 milisaniye. 10 milisaniye. Bu ne demektir? Her bir kare bana 10 milisaniyeyi temsil ediyor. Şimdi bir alternansımıza bakıyoruz. Buradan başladı 0 noktasından. Artı tepe değer. Tekrar geldi 0. Eksi tepe değer. Tekrar geldi 0 ve bir alternansı 2 karede tamamlamış. Peki 10 milisaniyeydi. Yani 20 milisaniyede bir alternansı tamamlamış. Şimdi bunun çevrimini yapacak olursak bir saniyede kaç alternans, onun çevirisini yapacağız. 1000'i 20'ye böldüğümüzde ne çıkıyor? Hemen bir hesaplayalım. Bir ara ver. Ha, bunun için niye hesap makinesi kullandık bilmiyoruz. 1000'i 20'ye böldüğümüzde gördüğümüz gibi 50 yapıyor. Biz neyi kullandık? Şehir şebekesini kullandık. Şehir şebekesinin frekansı neydi? 50 Hz'di. Böylece bunu teyit etmiş olduk. Şimdi doğrultmaç devresini anlatacağım size. Tek diyotla doğrultmaç yaptığımızda diyotun bağlantı şekline bağlı olarak, örneğin standart bağlarsak giriş anottan verip katottan çıkış alacak olursak buradaki eksi alternanslarımızı diyot geçirmeyeceği için biz de şöyle ve bu şekilde üst alternansları göreceğiz. Hemen uygulamalı olarak onu da yapalım. Diyotumuzu bağlayalım araya. Şimdi diyotumuzun artı gelen hattımızın anotunu giriş, katotunu çıkış olarak yaptığımda bakın ekrana bakalım. Görüyor musun? Yarım dalga doğrultmacımızı yapmış olduk.
Evet. Tabi bu arada burası kapalı mekan olduğu için artık oksijen yeterince azaldığından böyle bir sarhoşluk hali oluyor. Garip sesleri duyabilirsiniz. Normal. Çocuklar sevecen çocuklardır. Şimdi bunu tersine çevireceğiz. Bunu diyotu tersine çevireceğiz. Ne olduğunu görelim. Hiç yayını kesme. Hemen çevirelim. Şöyle yaptık. Yok, aynı şey yaptık ya. Her ikisini de çevirdik Altan. Niye öyle yaptık? Tamam. Şimdi düzeldi. Şimdi bakalım. Bak, diyotu ters çevirdiğimizde alternanslar ne hale geldi? Ters oldu. Şimdi buna bir tane kondansatör bağlayıp aradaki farkı göreceğiz. Şimdi araya bir tane kondansatör koyduk. Yaklaşık 20-30 mikrofarad. Kaçtı bu? Bakalım. 22 mikrofarad. Hani aradaki farkı görün diye düşük değerde koyduk. 22 mikrofarad'ı devreye soktuğumuzda bakın boşalırken biraz daha geç boşaldı. Aradaki boşluklar yok oldu. Ama tam doğru değil. Hala bizim istediğimiz seviyede değil. Şimdi 1000 mikrofarad koyalım bir tane. Ara ver. Açalım. Açtın mı? Şimdi 1000 mikrofarad koyduk. Ekrana bak. Evet. Şu an istediğimiz doğrultmaç devresini elde etmiş olduk. Yani orada ekrandaki şeye bakarsak 1, 2, 3 kare 5 ile çarparsak ne yapıyor?
15.
15 volt. 15 voltu net olarak 15 değil mi? Doğru, evet. 15 voltu net olarak doğrulttuk. 15 ila 16 arasında yine dalgalanmalar var. Zaten regülatörde kullanacağımız için genellikle ya 12 volt ya 5 volt devresi kullanacağımız için o dalgalanma bize hiçbir şekilde zarar vermez. Şimdi araya bir tane daha 2200 koyduğumuzda o daha da düzgün görünecek. Ama tabii bunda sınır yok. Bunu gördük. Doğrultmacı gördük. Şimdi köprü tipi doğrultmayı gösterelim. Ara ver. Şimdi burada da tam dalga doğrultmayı gösterelim.
Jet vermen lazım. Jet alacağım. Kablolu olan.
Biraz yaklaştıralım şöyle. Bak, tam dalga doğrultmada ise aralarda hiçbir şekilde boşluk yok.
Şarjlı olan tek iyiliği de
Yani bir ince şeyimiz var mı Yavrucalar? Ver bakalım.
Kalmadı ki. Ne?
Şimdi şuradan bakalım. Sıfırdan başladı. Tepe değer. Tekrar sıfıra geldi. Aşağıda olması gereken alternansı köprü diyot bize ne yaptı? Yukarıya vermiş oldu. Bu şekilde ve aradaki boşluklarımız azalmış oldu. Şimdi buna kondansatör bağlayıp onu da deneyelim şimdi. Ekrana doğru göster şimdi. Şu anda köprü diyotumuza kondansatörü bağladığımızda tamamen dümdüz. Yani aradaki fark bu. Hem amperi artırmış oluyoruz hem de doğrultma dalgalanmayı daha da azaltmış oluyoruz.
Böyle daha uzun oluyor ya.
Tam doğrultma yapmış oluyoruz. Bu şekilde.
Bir tane daha verseydin oğlum şeyi.
Teşekkür ederiz. Pratikte nasıl olduğunu gösterdik size.